Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Soruyu çözmeye başlamadan önce iki tane çok güzel özellik öğreteceğim. Lütfen ama lütfen onları not alıyorsunuz. Dizide gelir, fonksiyonda gelir, rasyonel sayıda gelir, integralde alanda gelir, gelir de gelir. Haberiniz olsun. Şimdi böyle bir fonksiyon var. Bunun türevi aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Ben önce şöyle bir bilgi yapacağım sizinle birlikte. İyi dinleyin. Elimde diyelim ki bir bölü iki çarpı üç var. Sonra bir bölü üç çarpı dört var. Sonra bir bölü dört çarpı beş var. Geldim böyle en son bir bölü on dokuz çarpı yirmi yazdım. Dikkat! Bunlar kaçar kaçar artıyor. Her seferinde birer birer artıyor. Eğer o artma miktarı yukarıda yazılıysa benim işim çok basittir. Önce birincisinden göstereyim. Buranın sonucu bir bölü iki eksi bir bölü üçtür. Buranın sonucu bir bölü üç eksi bir bölü dörttür. Buranın sonucu bir bölü dört eksi bir bölü beştir. Şöyle nokta noktayı koyduktan sonra bir bölü on dokuz eksi bir bölü yirmidir. Şimdi hangisini gösterelim arkadaşlar? Şunu gösterelim. Bak bunun buna eşit olduğunu gösterelim. O zaman ben bir bölü üç ile bir bölü dördü çıkartsam, bunu dört ile bunu üç ile, burası dört bölü on iki eksi üç bölü on iki yapar. Yani bir bölü on iki olur. Zaten soruda da burası bir bölü on iki. Mantığı anladık mı? Evet. Şimdi geri kalan kısım birbirini götürür. Burada baştaki sayıyla sondaki sayı kalır. Buranın cevabı bir bölü iki eksi bir bölü yirmi, gerekli işlemler yapılır. Şimdi lütfen çok iyi dinleyin. Yeni bir şey daha öğreteceğim size. Mesela diyelim ki burası iki bölü dört çarpı altı. Sonra iki bölü altı çarpı sekiz. Sonra geldim buraya iki bölü sekiz çarpı on yazdım. Nokta nokta geldim buraya iki bölü ne olsun? kırk çarpı kırk iki olsun mu olsun. Şimdi burada dikkatini şu çekecek güzel insan. Bunlar kaçar kaçar artıyor. Her seferinde dikkat ettiysen ikişer ikişer artmış. Ve o artma miktarı yukarıda var mı? Evet var. O zaman pratik yol şu. Ben bunu şöyle yazabilirim. Bak şunu. bir bölü dört eksi bir bölü altı. Hocam burada iki yazıyor ama sen buraya bir yazdın. Evet güzel insan, bak ispatlayalım. bir bölü dört eksi bir bölü altıyı bunu altı ile bunu dört ile çarparsan altı bölü yirmi dört, dört bölü yirmi dört, iki bölü yirmi dört kalır. Burası da zaten iki bölü yirmi dört. Anlaştık mı? Sonra devamında ne yazacaksın? bir bölü altı eksi bir bölü sekiz. Sonra burada bir bölü sekiz eksi bir bölü on. Pardon, bir bölü on yazacaktım, kusura bakmayın. Böyle gider. Gerekli birbirini götürenleri bulursun, soru biter. Mantık neymiş? Eğer bunların arasındaki fark yukarıda varsa direkt bir bölü payda eksi bir bölü payda. Önce küçük olan sayı, sonra büyük olan sayı. Onu da unutmayalım. Peki hocam bizim sorumuzla alakası ne? Burası x artmış bak. X iki x'e çıkmış. X kadar artmış. O artma miktarı yukarıda var mı? Evet var.
Burası ne kadar artmış? X kadar artmış. Peki o artma miktarı yukarıda var mı? Var. Ben şu ikinci kesri bak ikinci kesri şöyle yazabilir miyim? bir bölü bir artı x eksi bir bölü bir artı iki x. Tabii ki yazarım. Buradaki artma miktarı burada olduğu için buradaki gibi bak iki yazmadım, bir yazdım. Geldim buraya, yine artma miktarı yukarıda var. Ben bunu bir bölü bir artı iki x eksi bir bölü bir artı üç x şeklinde yazdım mı yazdım. Kimi yazmadık? Baştaki şu hala duruyor. X bölü bir artı x duruyor. Şimdi güzel insanlar, neye dikkatimi çekti? Tabii ki şu iki ifade birbirine götürdü. Tamam. Götürdükten sonra bunların paydaları aynı. Ben bunları toplarsam burası x artı bir bölü x artı bir gelir. Şurada eksi bir bölü bir artı üç x geldi mi? Geldi. E buranın sonucu bir oldu. Benim fx dediğim fonksiyon neye dönüştü? bir eksi bir bölü bir artı üç x. Burası ne yapar güzel insanlar? üç x bölü bir artı üç x çıktı mı? Çıktı. Gerisi buranın türevini alacağız. Alırken ne yapacağız? Bölümün türevini kullanacağız. Birincinin türevi üç çarpı ikinci bir artı üç x. Geldin eksiği koydun. İkincinin türevi üç çarpı birinci. Buraya geldin. Tabii ki güzel insanlar bunu yazdın. Sonra geldin aşağıda bir artı üç x'in karesini yazdık. Üst taraftaki şu dokuz x bu dokuz x'i götürür. Cevap da üç bölü tabii ki bir artı üç x'in karesi, yani D şıkkı gelir. Şimdi arkadaşlar bu soruyu birden farklı yöntemle çözebilirdin. Ben bu yöntemi kullanmak istedim ve bu soruyu niye gösterdik? Tekrar söylüyorum, rasyonel sayılarda gelebilir. Ben buraya x'e x artı iki yazarsam fonksiyonlarda gelebilir. N'e n artı iki yazarsam dizilerde gelebilir. Ondan sonra integralde alanda gelebilir. Gelebilir de gelebilir. O yüzden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu soru tarzını kesinlikle öğreniyorsunuz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.